Esna bak. Ne güzel bir kar yağıyor değil mi? Hem güneş var hem kar yağıyor.
Araba açayım mı?
Aç bakalım.
Açın araba.
Seni seni karcı seni. Ne yapıyorsun şaşkın? Hadi kar yağıyor şarkısını söyler misin?
Kar yağıyor, kar yağıyor, elleri kar yağıyor.
Kar yağıyor, kar kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor. Baksana ne güzel yağıyor ama. Değil mi? Dur, araba dönüyor anneciğim. Araba geçsin, biz sonra geçelim. Olur mu? Esna çok güzel yağıyor değil mi?
Bak.
Evet.
Elimi çekiyor.
Evet. Hadi karda birazcık yürü bakalım.
Nereye karda?
Eğlenceli mi? Yakalamaya çalışma anneciğim. Yakalayamazsın. Bir sürü yağıyor. Bana bak. Kar yağıyor yapsana. Şaşkın.